Bana göre dünden beri söylediğim, aylardır söylediğim ve zorlanacak olan tablo şu. Türkiye'de İmamoğlu'nun durumu riskli olduğu için, İmamoğlu'nun durumu riskli olduğu için ve Türkiye'de kapsayıcı bir adaylık arandığı için ve bu adayla en layık insan bugün İmamoğlu olduğu için iki adaylı bir hazırlık yapılsın diye Meral Akşener masaya gelecek. Diyecek ki gerçek adayımız İmamoğlu olsun, onun yanında bir aday daha çıkaralım ve son güne kadar adaylar birlikte gitsin. Son günde adayın lehine diğer aday çekilsin, adaylıktan çekilsin. Masadaki gündem bu. Ama bir taraftan da bu tablo içerisinde Meral abla figürü önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Puanının çok arttığını göreceksiniz partinin ve davet alan, davet aldığı için de koşa koşa gelen bir siyasi figür olarak Cumhurbaşkanlığı adaylığı fikri şu anda hiç olmadığı kadar masada. Şu anda Akşener'in adı Ekrem İmamoğlu'ndan sonra masada. Pek çok kişi Ekrem İmamoğlu'nun aday olması için hukuki sorunlar çıkartılacağını, Ekrem İmamoğlu'nun masadan çıkamayacağını, ancak Akşener'in bu konuda ciddi ve değerli sıkı bir aday olacağını düşünüyor. Kılıçdaroğlu ise bütün yakınındakilere şu mesajı verdi. Doğrudan söyleyerek vermedi bunu. Bizim için hiçbir şey değişmemiştir. Mücadelemiz devam edecek. Ekrem Bey İstanbul'un şehir eminidir dedi. Yani ben adayım dedi en yakın kadrosuna. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde herkes Kemal Bey'in yanındayız diyecek. Göreceksiniz altılı masa kritik toplantı yapacak. Bugün ne yapacaklar bilmiyorum. Nereye bağlayacaklar işi bilmiyorum. Sizden ayrıldıktan sonra yarın 11'deki yayına bunu taşıyacağım. Onu söylemem lazım. Şimdi oradan Ali bakabilir. Liderlerin nerede olduğuna dair o bilgiyi alabiliriz. Ama tekrar ediyorum, masadaki sürpriz aday Meral Akşener. Bakın Mansur Bey demiyorum. Meral Akşener diyorum. Çünkü Meral Akşener günlerdir ortaya koyduklarını adım adım buraya getirdi. Dünkü yaptığı hamleyle de ana muhalefet lideri rolünü kaptı. Kemal Bey artık kendisi mi, çevresindekiler mi bunu yaptı onu bilemem ama o avantajını yitirdi. Kemal Bey serin kanlı düşünmek için zaman istiyor. Etrafındaki insanlarla birlikte bu zamanı mı kullanır yoksa kendisi mi düşünür bilmiyorum. Ama benim tanıdığım Kılıçdaroğlu bugünkü konuşmayı çok önemsemeden geçiştirerek yaptı. Onu size söyleyeyim. Çok önemsemeden geçiştirerek yaptı. Evet, şu anda liderler halen belediye binasından ayrılmamış gibi görülüyorlar ve bu meseleyi oradan görelim. Bu arada Ali, benim gözüm görmediği için okuyamıyorum. Sorular varsa öne çıkanlar ya da bize şey yapanlar, bazen hani geliyor ya katkı yapıp altına soru yazanlar falan, onları da görelim. Dolayısıyla o meseleyi de önemseyelim. Çünkü benim aklıma gelmeyen bir bilgi varsa, Ali sen söyle söyle, burası televizyon değil. Ne sormuşlar?
Sorudan ziyade destek var.
Neye?
Sana Özlem Gürses burada, Sokak Kedisi burada.
Ha, anladım.
Şeysi burada. Yani tam kadro buradayız.
Anladım. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi somutlaştırdığım meseleler. Bir, Meral Akşener aday olarak sahneye çıkarsa, adı daha çok geçmeye başlarsa şaşırmayın. İki, Sayın Cumhurbaşkanı sahaya çıktığında Ekrem Bey'i aşağılayarak seni ne karşımda görmek istemeyeceğim, yargının verdiği bu saçma kararı düzeltin derse de şaşırmayın. Tam tersine Ekrem Bey'in üzerinden silindir gibi geçerse de şaşırmayın. Ama bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Çok ilginç. Nedir o biliyor musunuz? Hiçbir Adalet ve Kalkınma Partili özellikle konuşmuyor. Telefonlara cevap veriyorlar, sohbet ediyorlar, off the record konuşuyorlar ama konuşmuyorlar. Ama çok daha önemli bir şey var. HDP'liler konuşmuyor. Niye biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Günün Özlem oradaymışsın, Özlem Gürses. Sen de bu konuda yarın işlersin. Benim aldığım duyum bu. Arkadaşım Özlem Gürses de bunu tartışsın. Fırat da bunu yarın tartışabilir. Önemli bir soru soracağım. Bilgi ama soru olsun. Yarın 11'e kadar netleştireceğim. Size soru şu. Sizce, bakın sizce neden HDP'liler bu sefer sessiz? Normalde toplumsal meselelerde tepki verirler. Söyleyeyim mi? Çünkü Ekrem İmamoğlu Diyarbakır'da da sevgiyle karşılanan, Kürt bölgelerinde de sevgiyle karşılanan bir lider profiliydi. Fakat Ekrem İmamoğlu'nun Meral Akşener'e bu kadar angaja oluyor olması, bizim sayemizde seçimi kazanan Ekrem İmamoğlu yahu ne yapıyor demesine neden oldu. Bir, bölgedeki Cumhuriyet Halk Partililer eğer Kemal Kılıçdaroğlu siz aday olmazsanız Ekrem Bey'le hareket etmemiz güçleşiyor. Çünkü Ekrem Bey tamamen milliyetçi, ülkücü bir harekete teslim oldu diyorlar. İki. Bu duyum değil, bu bilgi. Özlemcim, sevgili Özlem Gürses, işte bu yayınları özgürce yapmamızın nedeni ne? Bunu Halk TV'de de söyleyemezler, KRT'de de söyleyemezler. Bilmiyorum Tele1'de söylüyorlar mı? Orayla bir temasım yok ama bunu söylemek biraz ciğer ister. Neden? Çünkü ortada bir tablo var. Ben size bir şey söyleyeyim. Dün akşam mesela bir takım özel gruplar kuruldu sosyal medyada. Özlemciğim bunu da takip et. Bu da duyum değil. Kuranların isimlerini de biliyorum. Yakında açıklayacağım. Yurt dışından fon alan ve son günlerde Ekrem Bey'i doğrudan alkışlayan, öne iten, Abdullah Gül'le doğrudan teması olan bir site, foncu bir site. Dün Twitter'daki konuşma şeyinde 1500-2000 kişiyle birlikte içinde trollerin de olduğu bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na ağza gelemedik şeyler söyledi. Yetmedi, yetmedi. Yine Bir fon alan başka bir organizasyon, yine Abdullah Gül'le temas halinde olan bir ekip. Yine bu iki tarafta da artık şeyciler var, Akşenerciler var. Akşener'e hiç umulmadık yerden söyleşi teklifleri geliyor. Küresel liberallerden. Geçmişe kadar milliyetçilik karşı olan isimler, gazeteciler, artık bu kadar ipucu veriyorum, konuşuyorlar. İnternette konuşuyorlar. Şimdi bunları deşifre etmeyelim mi? Tuhaf bir tablo var. Ben kendi payıma dünkü meseleden sonra artık Kemal Kılıçdaroğlu'nun attığı adımlarda sağduyulu bir akıl olduğunu falan düşünmüyorum. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu'nun aklında sağduyulu bir akıl olaydı, Halk TV'ye hele de artık Meral Akşener ve Kemal Ekrem İmamoğlu tarafından doğrudan neredeyse kankalık düzeyinde olan bir gazeteci bozuntusuna çıkmazdı. Oraya çıktı. Oraya çıktı. Neden? Vallahi bilmiyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu Kürtlerle müzakere eden arkadaşlarına, Kürtlerle müzakere eden ve bütün bu süreci götüren kişi Sezgin Tanrıkulu değil. Onu söyleyeyim. Geçmişte 10 Aralık hareketinde üst düzeyde görev yapmış beyefendi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ileride genel başkanlığına oynayacak bir isim. Ve İstanbul, Ankara, İzmir vesaire altılı masa organizasyonlarında önemli kilit rolü oynayan bir isim. Bu isim de İstanbul'daydı ve dünden itibaren kafalar karıştı. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'ya da gideceğim. Almanya'da Alman Başbakanı'yla da görüşeceğim. İşte danışmanıyla Kemal Bey'in Jimmy mi Jeffrey mi neydi adamın adı ya? Jeremy Bey'le buluşacaktı. Bütün bunlar yattı gitti. Oyun bozuldu yani. Bütün işler bozuldu. Ve Türkiye'de kadrolarını İyi Parti'nin oluşturacağı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem Bey'in ya da Meral Akşener'in olacağı ve bana sorarsanız devletin bir kanadının da desteklediği bir tablo ortaya çıkıyor. Peki bu tabloya dair söylenecek en önemli mesele ne? Bu tablo neoliberal bir tablo. Bu tablo emekten, soldan yana olanlarla tamamen mesafeyi koymuş bir tablo. Ve bu tablonun içerisinde Akşener masaya en çok damgasını vuran isim. Ve Kürtler konuşmama kararı almışlar. Ali sabahtan beri benim de arkadaşım olan, her telefonda konuştuğumuz ve konuştuğum, yayına çık dediğim insanlardan bilgiler alıyoruz ama yayına bağlanmıyorlar. Dikkat edin, seçilmiş belli isimler dışında yok. Neden? Nedeni ben size söyleyeyim. Çünkü bölgedeki Kürtler Meral Akşener'in oyuncu kurmasının 90'lı yıllara bir gönderme olacağını, bunu tercih etmeyeceklerini söylüyorlar. Şimdi ikinci kritik soru. Özlem Gürses. Özlem yazıyor mu Allah aşkına Ali? Özlem sana ikinci görev. Sevgili arkadaşım, bugün uzun uzun konuştuk. Özlem sana ikinci görev. Fırat sana da.
Yeni bir soru ortaya çıktı. Kürtler eğer Kemal Kılıçdaroğlu adaylıktan çekilirse acaba rotalarını kendi adaylarını çıkarmaya yönelik olmasının dışında bir başka pazarlık sürecine girerler mi? Bu çok yüksek dillendirilen bir şey değil ama açılım sürecinin bir anda olup bittiğini görürsek nasıl acayip, nasıl akıl ermez bir siyasi konjüktürde olduğumuzu lütfen mutlaka dinleyin ve anlayın. Bakın çok ilginç bir şeyden söz ediyoruz. Söylediklerimin hepsi bilgi. Bu söylediğim bilgiler içerisinde havayı bulandıranlar, çıkar ilişkisi içerisinde olanlar var. Ben Kemal Bey'in hemen değil ama danışman kadrolarını tamamen ortadan kaldıracağını, Kemal Bey'in önümüzdeki dönemde bazı belediye başkanlarının canını okuyacağını falan biliyorum. Bu arada böyle şöyle bir şey varmış. Tayyip Bey sizce Kemal Bey'e darbe yapıldı mı diye mi sorulmuş? Ha, bizim Tayyip Bey. Dinleyici Tayyip Bey. Allah canını almasın. Ben de Tayyip Bey deyince Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı zannettim. Kemal Bey'e darbe yapıldı mı? Şimdi ilginç bir soru, doğru bir soru ve masada olan bir soru. Kemal Bey'e darbe yapıldı ne demek? Onu bilemiyorum, darbeden ne anladığınız. Ama çok uzun zamandır deneyimli bir siyasetçi olan sonuç itibariyle hepinizin de yakından tanıdığı Meral Akşener süreçte artık Kemal Bey'in kazanamayacağını düşünüyor. Onu kenara attı. Can'ın sorduğu soru evet masada var. Can diyor ki Dilek İmamoğlu aday olur mu? Evet, kocasına siyasi yasak gelebilme olasılığına karşılık Dilek İmamoğlu'nun aday olarak ortaya çıkması ve Dilek İmamoğlu üzerinden Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı yasağından dolayı siyaset yasağı gelirse bir başka İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığı kazandırılması gibi bana göre garip ve akıl dışı bir yaklaşım var. Neden akıl dışı? Çünkü Dilek İmamoğlu yarışa girdiği zaman siyaset yasağı olan ve konuşamayacak olan Ekrem Bey onun yanında kocası olarak dursa bile nasıl bir tablo olacak ki? Nasıl bir durum olacak ki? Bunu söyleyenler var. Dünyada da bu tür meseleler var ama bu çok akıllıca bir iş değil. Okuduysan Levent Gültekin'in yazısını soruyorlar demiş Ali. Vallahi okumadım. Levent Gültekin'in dünya görüşünü bildiğim için çok da merak etmiyorum. Sen okudun mu?
Alevilikten bahsetmiş galiba da ben de bakayım şimdi.
Ne diyor bir bak bakalım. Onu arkadaşlar bize söylesinler. Benim bildiğim bildiklerimi söyleyeyim. Daha sonra yarın sabah size başka bilgiler de hazırlayacağım. Bu arada yayındaki durumumuz nasıl Ali? Devam etmemiz gerekiyor mu? Yoksa yavaş yavaş toparlayalım mı? Gevezelik etmeyelim.
Devam edebilirsin biraz daha.
Evet.
Bir, Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun bütün inadına rağmen arasındaki buzlar erimedi, erimeyecek gibi. İki, örgütler tamamen kopmuş durumda. Üç, Kemal Kılıçdaroğlu adaylıktan ödün vermek istemiyor. Bence de vermeyecek çünkü inatçıdır. Dört, masada Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu iki adayla gitme senaryosu var. Beş, Kürtlerde bir konuşma yasağı var. Kürt siyasetçilerinin bu konuşma yasağını koymalarının nedeni Ekrem İmamoğlu'nun tamamen kendisini İyi Parti'ye angaje etmiş olması ve en önemlisi bütün bunlar olurken farklı kesimlerin yan yana gelmesi. Yani şöyle bir şey düşünün. Asla yalnız yürümeyeceksin diyen, asla yalnız yürümeyeceksin diyen Yılmaz Özdil'e geçen hafta Servi Kılıçdaroğlu ile ilgili fotoğrafa yaptığı yorumdan dolayı inanılmaz bir tepki vardı. Güzel. Bugün ama yalnız yürümeyeceksin dedi. Demek ki tepki Kılıçdaroğlu'naydı. Demek ki o fotoğrafa söylenenler tesadüf değildi. Bu bir. İki, Bülent Arınç'ından Hüseyin Çelik'ine kadar herkes destek veriyor. Nasıl farklı çevreler aynı isimde uzlaşıyor? O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na olan tepki Dersimli olması mı, Alevi olması mı diye düşünüyoruz. Çünkü herkes neoliberal zaten. Yoksa kazanacak aday Ekrem Bey olduğu için mi öyle? Ekrem Bey ceza alırsa Mansur Bey de kazanabilir. Ona da böyle bir destek var mı sorusu da ayrı bir soru daha gündeme geliyor. Yani ben size yarın sabaha kadar neyi öğreneceğim biliyor musunuz? Yarın sabaha kadar şunu öğreneceğim. Bir, Kemal Bey'in dün akşam takip ettiğim, edindiğim izlenim çerçevesinde neden bugün kitleyle iç içe geçecek bir konuşma yapmadığı, neden heyecanlı bir konuşma yapmadığı ve soğuk olduğunu öğreneceğim. Bu iş hemen geçsin, bu iş unutulsun diye mi düşünüyor ve bekliyor, onu anlayacağım. Bence bu çok önemli. İki, İmamoğlu Akşener'e gerçekten güvenebiliyor mu, güvenemiyor mu? Onu öğreneceğim. Üç, yine çok önemli bir mesele. İmamoğlu'nun Kürtlerle çok sıkı bir ilişkisi var. Kürtler İmamoğlu'na nasıl bir sonuç ortaya çıkartacak, nasıl bir değerlendirme yapacak onu öğreneceğim. Yani son birkaç dakikaya girerken ben de size son bir değerlendirmeyi ortaya koyayım. Bu bana verdiğin Ali Levent Gültekin'in yazısı mı? Levent Gültekin şöyle demiş: ülke tarihinin en yoğun din ve milliyetçilik istismarını yapan otoriter bir İslamcı iktidarın karşısına Alevi inancına sahip bir aday çıkarmak akılla, mantıkla, olağan akışta açıklanacak bir şey değil. Levent Bey'i kutluyorum. Dürüst. Çünkü Levent Bey Abdullah Gül aday olsun diye bu süreci sonuna kadar desteklemiş, kendisini gizlememiş ve nefret suçu işleyerek damga vurmuş bir isim.
Nefret suçu işliyor. Şöyle söyleyeyim. Levent Bey nerede yazıyorsa işte oralardan bu operasyon sürüyor. Başka da bir şey söylemiyorum. Nerede yazıyorsa operasyon oradan sürüyor. Alın size, bana bir kalem verir misin? Sana bir soru yazacağım. Alın size bir gündem. Bu soruyu 30 saniyede yazıyorum hemen. Bunu da altını çizmek istiyorum. Kaç dakika süremiz daha olsun diye. Öyle mi o sorunun cevabı? Peki. O zaman yavaş yavaş toparlayacağız. 3 dakika içerisinde toparlayacağız. Çünkü bugün çok ağırlıklı şeyler toparladım. Yarın size saat 11'de çok radikal bilgiler vereceğim. Kürt meselesiyle ilgili radikal bilgiler vereceğim. Kürt meselesiyle ilgili vereceğim radikal bilgilerden bir tanesi Mithat Hoca ile konuşacağım. Mithat Sancar'la konuşacağım. Buna emin olun. Oradan en sağlıklı bilgi alacağım. İnşallah ulaşırım. Özlem ne diyor? Evet.
Enver Muharrem İnce Ekrem Bey'e destek açıkladı. Sence neden?
Ha, o da güzel. Çok basit bir nedeni var. Özlem, Muharrem Bey Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisinden başka kimseyi düşünmediğini, bütün rakiplerini bertaraf ettiğini ve Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacağını bildiğini düşündüğünü ama bilerek ve isteyerek ona kumpas kurduğunu, o gün genel merkezi kararttığını ve onun da siyasi hayatının bu duruma düşmesini sağladığını düşünüyor. Kişisel büyük bir kini var Muharrem Bey'in. Onu da söyleyeyim. Nedir o? Kimle yakın arkadaş? İmamoğlu ile Muharrem Bey mi? İmamoğlu ile Muharrem Bey arasında öteden gelen bir diyalog var elbette. Ama şunu unutmayın. Muharrem Bey birinci adamdı. Şimdi birinci adam Ekrem Bey. Yani şeyin içindeki, Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki liberal tezleri savunan birilerinin tasfiye edilip partimizi geri alalım diyen bir kesim var. Fakat unutmayın ki babalar gibi, işte Levent Gültekin'de olduğu gibi, efendime söyleyeyim Abdullah Gül'de olduğu gibi bugüne kadar Kemal Bey'i desteklediği sanılan babalar gibi liberaller döndüler şeyin yanına, Ekrem Bey'le Meral Akşener'in yanına. Bu konudaki uyarıyı kim yapıyor? Devlet Bahçeli. Yani arkadaşlar, kimin eli kimin cebinde, kim kimdir? Size diyorum ki topladığım kulisler önemli. Kürtlerle ilgili söylediğim şeyler kesin bilgi bir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan vazgeçmeyeceği kesin bilgi. Ama artık araya kimler girer, ne olur ne biter onu bilmem. Ama bu kesin bilgi, onun altını çizeyim. Yani Kürtlerin Ekrem Bey'den soğuduğu kesin bilgi. Bu sırada Meral Akşener'in Ekrem Bey aday olamazsa ya da sorun çıkarsa aday kim olur hazırlıkları da son hız sürüyor. Bugün ben sadece dışarıya şöyle bir şey sızdırılacağını düşünüyorum. Bunu da lütfen yazın kenara. Altılı masada bir sorun yok. Yakında toplanacağız. Tarih şudur diyecekler. Size bir sır vereyim. Size bir sır vereyim.
Bütün bu dönemi kimler yönetiyor? İki partide de kritik bu işleri yöneten birer siyasetçi var. Görüşmeleri yapanlar. Bir de iki tarafı da yöneten biri Murat İde, biri Ömer ama Ömer'den daha güçlü birisi daha var. Ömer Topsakal mı neyse. Gazetecilerin hangisine çıkılacak, hangisine laf sızdırılacak vesaire bunlar yapılıyor. Neden? Çünkü Ekrem Bey'in yanındaki kadro şu anda Türkiye'de dediğim iki ve çok izlenen sitede, bir tane de ulusalcı bir sitede, 3 site ve Halk TV'de çok etkililer. O kadar çok etkililer ki o kadar çok etkililer. Bu kadar sır vereyim artık.